AK Parti tam seçim döneminde il başkansız kalmışken Merkez İlçe Başkanı Hakan Kuşçuoğlu'nun da istifa etmesi kafaları karıştırdı. İl başkanlığı için yapılan temayülde 3. çıktığı iddia edilen Kuşçuoğlu'nun da tıpkı Cihat Çelik'in akıbetine uğradığı, Kuşçuoğlu'nun ismi önce genel merkeze gönderildi, sonra geri çekildi. Kimin Kuşçuoğlu'nu engellediği merak edilirken bu yaşananlar Düzce'de neler oluyor dedirttirdi. Düzce'de siyasete yön vermek isteyen bazı isimler AK Parti'yi hallaç pamuğuna çevirdi. İl başkanını belirlemek için teşkilata yönelik yapılan temayülden sonraki ilk hareketler aslında AK Parti'de bir iç karışıklık olacağının sinyalini vermişti. Bazı siyasilerin aralarında uzlaşıp bir isim belirlemesi ve bazı isimleri engellemesiyle başlayan süreçten bu kez Merkez İlçe Başkanı Hakan Kuşçuoğlu nasibini aldı. Seçim döneminde yaşanan bu gelişmelerle birlikte il başkanı yokken il yönetiminin ardından Hakan Kuşçuoğlu'nun da istifası kafaları karıştırdı. Temayülde 3. çıktığı iddia edilen, önce ismi Ankara'ya verilen sonra vazgeçilen Kuşçuoğlu'nun isminin geri çekilmesine ve istifasına kimlerin neden olduğu merak edilirken Düzce şimdi bunu konuşuyor. Kuşçuoğlu'nun neden istifa ettiğinin öğrenilmesi için Ankara'ya çağrılması bekleniyor.